Sayın Başkanım Yusuf abim, Sayın Hocam, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, bizleri kırmayıp buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Toplantımıza hoş geldiniz. Toplantıyı tertip eden Yasin Sakallı ve görünmez kahramanlara teşekkür ediyoruz, alkışlıyoruz. Bir şiir okumak üzere Meryem Azgın küçük kardeşimizi buraya davet ediyorum.
Uyan anne uyan. Haberlerde seyrettiğin film değil, zulüm. Her tarafta kan, her tarafta ölüm. Acımıyor, bomba yağdırıyor zalim. Başbakanımıza sahip çık, uyan anne uyan. Adnan Menderes'i astılar, Turgut Özal'ı da yediler. Sıra Recep Tayyip Erdoğan'da dediler. Başbakanımıza sahip çık, uyan anne uyan. Suriye'yi, Mısır'ı unutma sandık başında, orada katledilenler daha üç beş yaşında. Yüzlerce kefensiz yavru, adı bile yok taşında. Başbakanımıza sahip çık, uyan anne uyan. Okulda defterim, kitabım geliyor sırama. Hastaneler para almadan bakıyor yarama. Yalancılara inanıp da ak sayfada kara arama. Başbakanımıza sahip çık, uyan anne uyan. Daha dün evlat atasını sokaklara atıyordu. Yüzlerce yaşlı mağdur sokaklarda yatıyordu. Yüzlerce sahipsiz kan kusup kan yutuyordu. Başbakanımıza sahip çık, uyan anne uyan. Gerçekten seviyorsan bu vatanı, Kozan'ı, yeniden seçersin Mimar Kazım Özgan'ı. Canilere teslim etme yavrundaki bu körpe canı. Başbakanımıza sahip çık, uyan anne uyan.
Çok teşekkür ediyoruz.
İktidarları millet getirir, millet götürür. Ya millet ya zillet, illa de millet, illa de millet diyen Kozan İlçe Başkanımız Sayın Avukat Yusuf Bilgili.
Çok değerli belediye başkanım, Yasin Sakallı kardeşimiz, hanımefendiler, beyefendiler, değerli dostlar, bizi burada ağırladığınız için öncelikle hepinize teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyoruz. Aslında bizim hiçbir şey konuşmamıza gerek kalmadı. Meryem Azgın'dı değil mi? Meryem Azgın kardeşimizin okuduğu şiirde gerçekten bizim konuşacaklarımızı özetledi. Değerli dostlar, inşallah otuz Mart'ta bir seçim yapılacak. Ama bu gerçekten şu ana kadar yapılan Cumhuriyet tarihinin belki de en büyük seçimi. otuz Mart'ta Kozan'ın, Adana'nın, mahallenizin ve Türkiye'nin kaderi belirlenecek. Sadece on iki yıl öncesine bir bakın değerli dostlar. Türkiye nereye gitmiş, nereden nereye gelmiş? Kozan Adana yoluna bir bakın. Feke Saimbeyli yoluna bakalım. Kozan Devlet Hastanesi'nin geldiği duruma bakalım. Mahallenizin durumuna bakalım. Altyapıya, kanalizasyona. Belediye başkanımıza geldiği zaman zaten anlatacaktır. Kaleye, Dağılcık'a, Yaver'in konağına, Atatürk Parkı'na, Muhsin Yazıcıoğlu'na Parkı'na bakalım. Kozan nereden nereye gelmiş? Türkiye genelde baktığımız zaman değerli dostlar, on iki yıl önce hastaneye gittiğiniz zaman inan kimse insan yerine konulmuyordu. Bıçak parası alıyorlardı sizden. Sigortalılar, Bağkurlar, yeşil kartlar orada muayene olamıyorlardı. İlaç paralarını kendileri ödemek zorunda kalıyorlardı. Durumu iyi olanlar ilaç alabiliyordu ama diğerlerine Allah yardım etsin deniyordu. Allah'a çok şükür şu anda kimliğinizle gidiyorsunuz, en lüks hastanede muayene olabiliyorsunuz. Okullar açıldığı zaman kitaplar çocuklarımızın sırasına konabiliyor. Yeşil kartlar, sosyal yardımlara baktığımız zaman gerçekten fakir fukaraya, yoksula sahip çıkıyor hükümet. Bu paketler verilirken de sizleri, milletimizi rencide ediyorlar. O insanlık, insanlığın halinden anlamayanlar, milletin halinden anlamayanlar diyor ki, bu milletin oyunu, fakir fukaranın oyunu, yoksulun oyunu bir yardım paketiyle, kömürle, şunla bununla satın alıyor diyorlar. Ama bilmiyorlar ki sizler oyunuzu satmayacak kadar asilsiniz, onurlusunuz, gururlusunuz. Bunlar onu bilmeyecek kadar, bunlar onu bilmezler. Milletin halinden anlamaz onlar.
Çok şükür Yasin kardeşimiz bak gazi. on beş aydır bu ülkeye şehit cenazesi gelmiyor. Analar ağlamıyor. Sadece kardeş olduğumuz hatırlatıldı. Çanakkale ruhu hatırlatıldı bu insanlara. Ama bunlar yapılırken, Türkiye belli bir noktaya gelirken, dünya devletleri karşısında belli bir yere gelirken buna dış güçler bundan rahatsız oldu. İçerideki taşeronlar da bundan rahatsız oldu. Onlar kullanıyor. Sadece şunu diyorlar. Milletin kaynaklarını siz millete veremezsiniz. O yukarıdaki tefecilere, mafyaya, çeteye vereceksiniz diyorlar. Bizim başbakanımızın tek sorunu bu. Onlarla olan sorunu bu. Başbakanımız ülkenin kaynaklarını millete aktarıyor. Onlar milletle hiçbir derdi yok. Allah'ın izniyle o şiirde okudu ya kardeşimiz. Menderes'in başına gelenler, Özal'ın başına gelenler, inan Allah'ın izniyle sizin de desteğinizle inşallah başbakanımızın başına gelmeyecek inşallah. Bu otuz Mart seçimlerinde de o darbe yapmak isteyenlere, size karşı, sadece başbakana karşı değil, millete karşı darbe yapmak isteyenlere en büyük cevabı sandıkta vereceğiniz diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Son karar milletin. Son söz milletin. Biz ancak millete hesap veririz, ancak Allah'a hesap veririz diyen, gücünü milletten, ödülünü başbakandan alan Kozan Belediye Başkanımız Sayın Mimar Kazım Özgan.
Görün gücünü bir olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Yasin Çeşme suyu mu?
Görün
Evden değil mi? Bir yudum su alayım.
gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, değerli kardeşim Gazimiz Yasin Sakallı ve değerli eşim, İlçe başkanım, çok değerli hanım kardeşlerim, hanımefendiler, çok değerli Varsaklı mahallemizin değerli sakinleri, değerli hemşehrilerim. Bu akşam serinliğinde sizlerle burada bir araya gelmekten, sohbet etmekten onur duyuyorum, mutluluk duyuyorum, şeref duyuyorum. Hepinizi yürekten sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Aslında Zeynep'le Yusuf Başkan konuştu. Ben bir şey konuşmasam olur değil mi? Nesrin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neredesin şimdi?
Şimdi Kadirli'deyim.
Ha.
Müsaade ederseniz biraz anlatayım Kadirli'nin durumunu. Anlat istersen.
E, ondan önce nasıl tanıştık onu anlat, ondan sonra anlat.
Parkları anlatayım biraz.
Çok uzatma ama, tamam mı? Ver çocuğu bana ver. Bu senin değil mi?
Benim.
Maşallah öğrenciydi ya. Anne <laughs> olmuyor.
Evet. Hoş geldiniz hepiniz. Şimdi biz başkanımla e, bayağı bir oldu tanışalı. Üniversitedeydim ben. E, başkanımız bütün yeniliklere çok açık olduğundan sadece bir mesajıma döndü. Ben Konya'da Gençlik Meclisi'nde üyeydim. Sadece şunu söylemiştim, e, Konya'yla e, Kozan öğrencilerine bir değişim projesi hazırlayalım diye. Başkanımız çok duyarlı, hemen telefon açtı, tanıştık. Tabii sonrasında e, sağ olsun okumama da vesile oldu, burs bağladı. Benim gibi birçok arkadaşıma yardımcı oldu. Yani aramızda bir akrabalık bağı yok. Hiçbir yerden tanımam kendisini. Sadece herhangi bir Kozanlıyım. Çok duyarlı olduğu için e, tabii mesajıma döndü ve sonrasında tanıştık. E, şimdi ben Kadirli'deyim. İnanın Kadirli biliyorsunuzdur birçoğunuz ama hani orası da ilçe, burası da, arada dünyalar kadar fark var.
Kaynana mı?
Yani ben hiç böyle beklemiyordum. E, hayretler içindeyim. Şırnak'tan geldim. Şırnak İdil'de bile daha fazla hizmet var. Ama belediyesi resmen yatıyor. Yol deseniz yol yok. Sular kesiliyor yazın üç gün. Yani e, biz açıkçası e, Kozan'a, Kozan'dan gurur duyuyoruz. Yani Kadirli'de de herkes Kozan'a imreniyor zaten. Yani e, tabii bunda başkanımızın çok büyük katkıları var. Ben kendi adıma da bana destek olduğu için Kozanlı olarak da kendisiyle gurur duyuyorum. İnşallah kazanacaktır. Öyle ümit ediyorum. Siz de dua edin diyorum. Teşekkür ederim.
Performans kayıp, orada da konuşma yapmıştın değil mi? Sunuculuk mu?
Evet.
İnşallah birlikte, birlikte. Sağ ol kardeş, sağ olasın. Tabii orada bir şey unuttum. Çocuklarımı da götürdüm. Arzu bacıyı, Hacı abi, İmami vardı. Rahmetli İmami vardı. Bir de orada dört, sekiz bin tane Kozanlı bulduk Konya'da, biliyor musunuz? Kozanlılar beldesi var. E, Kulu'nun. Oranın belediye başkanı, dernek başkanı da gelmişlerdi. Dediler ki bizim atalarımız Kozan'dan gitme. Çok memnun oldum. Onlar buraya geldi. Ben de Kulu Kozanlı'ya gittim. Öyle bir şey oldu. Nesrin, bir de Can Murat vardı. Neydi?
Ee, Adem Canbolat vardı.
Adem vardı şeyde. Hı hı, Adem.
Beraber yaptınız gerçekten. Konya'da güzel bir gece yapmıştık.
Sakıp da burada e, Kozanlar Gecesi düzenlemiştik. Kaynım şimdi.
Evet.
Hı hı. Sakıp Aşçı.
Tamam. Evet, evet.
Bayramda. Hı hı.
Hatırlıyorum Serkan.
Evet.
Evet. Bak kaç yıldır görmüyorum aslında. <laughs> Ne güzel bir akşam oldu. Tabii Kadirli'den bahsetti ya. Ben de Kadirli'yi şöyle Kozan'la Kadirli kıyasını devam ettireyim. iki bin dört yılında, <clears throat> pardon iki bin iki, bizi prestij bir yemek için Sülemiş'e götürmek istiyorlardı. Sülemiş'e gidelim mi diyorlar. Şimdi tam tersi. Kadirliler Kozan'a geliyorlar, tamam mı? Ya kaleye ya Dağılca ya da Yaveri Konağı'nı çok gördüm. Orada minibüslerini falan gördüm. Böyle servislerle geliyorlar. <clears throat> on yıl, on yıllık karnemi göstereyim size. Biliyorsunuz okullar biterken, yeni bir okula başlarken, yani Çıraklık okulunu bitirdi. Ondan sonra kalfalık mı oluyor? Kalfalık da bitmişti. Kalfalığın sonunda karne verildi. Bu kitapçığın kapağında Başbakanımızla benim bir resmim var. Bu ödül töreninden çekilen bir resim. Ee, Mayıs ayında biz yarışmaya katılmıştık. Ee, Komisyon Başkanı Menderes Türel, şu an Antalya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız. O zaman da yerel yönetimler başkanımızdı, genel merkezimizin, AK Parti Genel Merkezinin. Ben tabii bana sormadan hazırladılar bizim ekip, mühendisler, şehir plancılarım, bir de Zehra Hanım eşim. Bana sürpriz yapmışlar. Ee, sonra son gün dediler ki ilk ona kaldınız. Gece on birde birincilik geldi, tamam mı? Açıklandı, kimseye söylemeyin dediler. Başkanla birlikte Ankara'da gerçekten bu onuru biz yaşadık. Birincilik ödülünü. Mesela ne vardı yarışmada? Bizim projeler, bir tanesi kale vardı. Manastır'la o projeyi sunduk. Kalenin eski hali de sarhoş hapçı yuvasıydı biliyorsunuz. Çıkılması da zordu. Güven sorunu var, güven. Yani tehdit, tehdit tehlikeli bir yerdi. İkinci olarak konak. Burada göreceksiniz yıkıntı halindeki bir bina şu anda on beş kişinin çalıştığı bir alan haline geldi, yer haline geldi. iki bin dört yılında ben bir sempozyum yapmıştım. Müsteşarımız falan gelmişti. Ben o ekibi burada yatıramadım. Adana'ya gidip geldim. Orada köy hizmetleri e, misafirhanesinde ağırladık. Ve bizim makam arabası onları bir günde on yedi defa gidip geldi, biliyor musunuz? Yani sekiz defa gitti herhalde, yedi defa da gelmiş oldu. Öyle bir şey. Ee, bu şartlardan şimdi bakanımızı da ağırlıyoruz.
Başbakanımızı ağırlayacak bir yerimiz de oldu, Allah'a şükürler olsun. Biz Osmanlı şehriyiz. Eski çarşılarımız vardı. Aşağı yukarı çarşı, cami, kebir caddeleri, büyük cami önü, bir de oydu. Orası da gerçekten sorunlu bir yerdi. Hanımefendiler yalnız oradan geçemezlerdi ama şimdi Allah'a şükür ailenin geçtiği bir yer haline geldi. Hatta çarşımız da var orada. Bir de büyük caminin etrafının düzenlenmesiydi. Bir de Dutluk Kahve'yi bilir, belki beyler daha iyi bilirler. Şu an Osmanlı takının kurulduğu sokak. O sokak Kozan'ın en kötü sokağıydı. Belki bu sokaktan daha kötü bir sokaktı. Niye? Bir tane bina yıkılmıştı, dokunamıyorduk. Anıtlar Kurulu kararı olduğu için. Ve şu anda o sokak bitti. Allah şükürler olsun, Kozan'daki en kötü sokak en iyi sokak oldu. Bir de hemen sizin yarısı eski Şevkiye Mahallesi'nde yaşıyorsunuz. Varsaklar ve Çanaklı Şevkiye bölündükçe bölündü ama eskiden bu çayın bu tarafı Şevkiye Mahallesi'nin alanında kalır. O parkın yeri de bataklıktı, sivrisinek yuvasıydı. Yine hapçı baleci yuvasıydı. Ama şimdi orası çocuklarımızın oyun oynadığı alan haline getirildi. Hatta o çocuk oyun alanını kurduğumda Adana'daki en büyük çocuk alanı, çocuk oyun parkı orasıydı. yüz yetmiş çocuğumuz bir arada oynayabilecek bir parktır orası. Onunla beraber teraslar var. Çaya uzanan, çelikten yapılı üzeri ahşap. Oraya çabuk çul kültürü var bizde biliyorsun. Eski şeyler kesilir ve e, kilim yapılır. Onu sererler ve çay içerler. Hatta yakın evlerden üzüm getirip orada üzüm yiyenler çok rastlamışımdır. Spor yapılabilir. Gençler için futbol sahası var. Yine gençler için, çocuklarım için basket, voleybol sahası var. Hatta asortik hanımlar için de tenis kortu da var orada. <clears throat> Aynı zamanda diyelim ki günleriniz olduğu zaman sadece kadınlarımıza yönelik kadın kültür sanat merkezi de var orada, oradaki e, amfinin yanındaki. İsterlerse orada nişan yapıyor. Çok yapıldı yazın biliyorsun açık havada. Ee, Allah şükürler olsun. Bir liraya da şu anda Kozan'da e, kanal sefası da yapılabiliyor. Bisikletler var ya, bu hale geldi. Ve ben dedim ya, buradan biz onur duyduk, mutluluk duyduk, şeref duyduk. Ben Kozan Belediye Başkanı olarak ilçe başkanımla birlikte, ama bu onur Kozan halkının, bu şeref de Kozan halkının. Ben, siz bana fırsat vermeseydiniz çıraklık ve kalfalık döneminde ben bu eserleri yapmam tarih yazmaz. Sizlerin bütçesiyle sizlere ben tekrardan bu eserleri kazandırdım. Ben ondan dolayı sizi tebrik ediyorum. Bu işlerin mimarı sizsiniz. Allah sizden razı olsun.
Ben bunu yeni söylemiyorum. iki bin dokuzda yine birlikte böyle toplantılarda ben bu işleri hep birlikte yaptığımızı söyledim. Ben mimarlık eğitimi aldım ama esas mimar sizsiniz. Çünkü işi ehline verdiniz. Ondan dolayı. Ben daha düşler alemini, tekneyi anlatmayayım. Zaten çoğunu biliyorsun. Yeni şelale açtık. Allah şükürler olsun. Sözlerimi yerine getirdim. Tarihi köprü onarılıyor. En değerli eserimiz Büyük Cami. İkinci olarak da Roma eseri o köprü. Gözler kapanmıştı. Altı göz falan vardı. Şu an on bir tane kemer ortaya çıktı. Bakın belki Nesrin kaç yılında düğün yaptın kız? Burada mı yaptın, şeyde mi? iki bin dokuzda. Bak geçmişte düğün fotoğrafları stüdyoda çekiliyor. Stüdyo bitti. Ya kalede çekiyorlar. Ya Atatürk Parkı'nda köprüde çekiyorlar. Ya Dağılcak'ta çekiyorlar. Doğru mu değil mi? Kaleden buraya fotoğraf çek. Cidden mi? Onu bilmiyordum ya, bunu anlatacağım ama. Bak kaderle <laughs> yaşar olunca güzel. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu artık Kozan'da sosyal kültürel alanların çok yoğun olduğunu gösteriyor. Ben fotoculara sordum, çavuşa sordum. Çavuş dedi bitti bitti. Artık dedi şey yok. İnşallah bundan sonra yeni e, evlenen gençler ve gelinler köprüden de çekecekler. Orası çok daha güzel bir alan olur. Hani kapandıydı, açılmıyordu. Açılmış mı? Öbürünü de açacağız. O da inşallah Allah nasip eder, köprünün üzerinden araba geçecek. Bakın çevre yolunun kırk senedir adı vardı. Bitirildi. Yine iki bin dört yılında şunu söz vermiştik. Buraya mutlaka sanayi tesisleri kurulması lazım. Onun için organ sanayi bölgesi biz hayata geçireceğiz. O zaman ilçe başı Veli Kelebek'ti. Bir de dedi ki ben fabrika kuracağım. Daha yapamam ama başladı, bitirecek inşallah. Çatısı bitiyor. Yine üçüncü süt ürünleri fabrikası kuruluyor. Ama şu an organize sanayi bölgesinde otuz iki tane fabrikamız bitti. Meyve suyu fabrikası olsa ne iyi olur derdik, o da bitti hamdolsun. Türkiye'nin en gelişmiş teknolojisi olan meyve suyu fabrikası bizim organizede kurulu. Altı tane de paketleme soğuk hava kasa fabrikası var. Yani bir tanesi Seymen'de var kasa ama öbürü de yapacak inşallah.
altmış tane de iki ya da üç yılda bitecek. İnşallah Kozan'ın özellikle endüstriyel alanı önümüzdeki üç dört senede çok daha ileriye gidecek. Ben meclise bir kamyon portakal götürdüm, kartvizit veremedim. Kozan Belediyesi'nin kartını vermek zorunda kaldım çünkü marka yok. Hamdolsun şu anda yedi, yedi tane markamız var. Narinci üzerine. Ve toplam otuz bin ton sıkılıyor. Dökükler falan eskiden dökerlerdi şeye, biliyor musunuz? Çürürdü, şimdi döküklerin hepsi orada değerlendiriliyor. otuz bin ton, yani iki bin kamyon demek yaklaşık. on beş ton falan değil mi? Kim biliyor? Aktamış. O zaman bin beş yüz kamyon değil mi? Portakal orada işlenmiş. elli bin ton da yurt dışına buradan ihraç edilmiş, biliyor musunuz? Ve bizim portakaldan parayı Hataylılar, Mersinler kadar artık Kozan'da kalmaya başladı. Öyle mi Aktamış? İnşallah bundan sonra da yani çok fazla şey anlatmıyorum. Mesela buğday pazarı yine burada. Bu mahallemizde de Şevkiye'nin o eski mahallemizin aşağı, aşağı yukarı yüzde doksan parkesi döşendi. O Sarıoğlu sokağın o bölgeler. Bu bölgeye de başladık yapmaya. Yani bu zamanla tamamını bitirmek hedefimiz. Burada da kümevlerden gelen var değil mi? Karabük yolunda var mı burada? Hiç var mı? Bak orada kanal ters çalışıyordu ama şimdi onu da çözdük. Yani satı kaplamasını da bitirdik hamdolsun. İnşallah çok daha güzel günler bizi bekliyor. Kozan'ımızı bekliyor. Adana'mızı bekliyor, ülkemizi bekliyor. Çünkü milletler zamanla çökebilir. Mesela Hunlar çökmüştü, Göktürkler gelmişti. Onlar çökmüştür, Selçuklu gelmiş. Selçuklu yıkılmıştır, Osmanlı doğmuştu. Osmanlı yıkılmıştı, Türkiye Cumhuriyeti. Ama Türkiye Cumhuriyeti Türklerin muhteşem günlerine uzaktı. Son on yılda dünyada da Türkiye'de gelişen bir ülkeyiz. İnşallah bu ülkenin Osmanlı'nın evlatları yeniden şahlanış günleri gelmiştir. Onun sancılarını çekiyoruz. Ondan dolayı darbe üstüne darbe yapmaya çalışıyor ama sizlerin sayesinde Başbakan on iki sene dimdik durdu. Hep sizden aldı gücünü. İnşallah bu otuz Mart'ta da bu gücü vereceğine inanıyorum. Allah razı olsun Yasin kardeşime, değerli eşinden, değerli hanımefendilerden, değerli kardeşlerimden hepinize saygılar olsun. Allah razı olsun, sağ olun, var olun. Kahvede mi vardı? Kahvede mi vardı?